Herkese merhabalar. Bugün 50 temel Almanca cümle öğreniyor olacağız. Aynı zamanda cümle içinde geçen fiillerin anlamlarını, isimlerin hallerini, artikellerini, akuzatif, datif, nominatif gibi konuları sizlere aktarıyor olacağım. Uzun bir video olacak. Ayrıntılarıyla lütfen sonuna kadar izleyin. Evet, ilk cümlemiz. Ich bin aufgeregt. Ich bin aufgeregt. Heyecanlıyım. Ich glaube dem Kind. Ich glaube dem Kind. Glauben inanmak demektir. Her zaman datif alır. Das Kind çocuk demektir. Das artikeli datifte dem'e dönüşür. Ich glaube dem Kind çocuğa inanıyorum demektir. Kime inanıyorum? Çocuğa demek için dem Kind şeklinde oldu. Kann ich dir helfen? Kann ich dir helfen? Helfen yardım etmek anlamına gelmektedir. Burada sana yardım edebilir miyim diye bir soru cümlesi soruyoruz. Ich rufe dich an. Anrufen aramak anlamına gelir, telefonla aramak anlamına gelir ve ayrılabilen bir fiildir. Buna biz trennbaren Verben diyorduk. Ich rufe dich an, seni arıyorum, seni ararım anlamına gelmektedir. Ich bin verliebt. Ich bin verliebt. Ben aşığım, seviyorum anlamına gelir. Sein fiilini ich'e göre çekildiği zaman ich bin şeklinde olmuş oluyor. Ich habe Geld abgehoben. Ich habe Geld abgehoben. Para çektim. Abgehoben Partizip 2 ve perfect bir halidir. Bu konuyu daha önce incelemiştik. İsterseniz ilgili videoya bakabilirsiniz. Das Geld para demektir ve haben'la kullanılan abgehoben'ı bu şekilde yazmış olduk. Ben para çektim anlamına gelen bir cümle kurduk. Ich möchte mein Deutsch verbessern. Ich möchte mein Deutsch verbessern. Verbessern geliştirmek anlamına gelen bir fiildir. Burada möchten istemek anlamına geliyor. Ich'e göre çekiliyor. Mein benim, Deutsch Almanca. Almancamı geliştirmek istiyorum anlamına gelen bir cümle kurmuş olduk. Auf jeden Fall. Auf jeden Fall kesinlikle, mutlaka anlamına gelmektedir. Auf keinen Fall kesinlikle olmaz anlamına gelmektedir. Birbirinin tersi olan iki cümle. Ich spreche Türkisch und ein bisschen Deutsch. Ich spreche Türkisch und ein bisschen Deutsch. Ben Türkçe ve birazcık Almanca konuşuyorum. Kannst du Deutsch sprechen? Kannst du Deutsch sprechen? Almanca konuşabiliyor musun? Können fiilini daha önce görmüştük. Ebilmek, abilmek, yapabilmek anlamına gelmektedir. Bir modal fiilin yani yardımcı bir fiildi. Buna Hilfsverben deniyordu. Bunu da daha önce görmüştük. Ich kann nicht Deutsch sprechen. Ich kann nicht Deutsch sprechen. Almanca konuşamıyorum anlamına geliyor. Yine können fiilini burada ich'e göre çekildiğinde ich kann şeklinde oldu.
Ich bin beschäftigt. Ich bin beschäftigt. Meşgulüm anlamına gelir. Beschäftigt meşgul anlamına gelen bir sıfattır. Sıfatlar her zaman küçük yazılır. Ich brauche einen Schwamm. Der Schwamm sünger demektir. Burada brauchen fiili her zaman akuzatif alır. Bir süngere ihtiyacım var demek için belirsiz olan artikeli kullandık. Einen Schwamm oldu. Ich warte auf Ihre Antwort. Ich warte auf Ihre Antwort. Die Antwort cevap anlamına gelir. Burada ich warte Ihre Antwort sizin cevabınızı bekliyorum anlamına gelen bir cümle oldu. Almanca seviye sınavlarında mektuplar ya da maillerde bu cümle kalıbını kullanabilirsiniz. Bir mektup ya da bir mail sonunda sizin cevabınızı bekliyorum yazdıktan sonra da selam yazıp bitirebilirsiniz. Ich fühle mich müde. Ich fühle mich müde. Fühlen hissetmek demektir ve refleksif bir fiildir. O yüzden ich fühle mich müde, kendimi yorgun hissediyorum. Hissetmek fiilini kullandık. Burada da ich bin müde derken ben yorgunum. Biri kendimi yorgun hissediyorum, biri de ben yorgunum anlamına geliyor. İkisi de farklı cümle. Ich lerne Deutsch. Lernen öğrenmek demektir. Ich'e göre çekimi ich lerne Deutsch. Almanca öğreniyorum. Was ist passiert? Was ist passiert? Ne oldu anlamına geliyor. Wie geht es dir? Wie geht es dir? Nasılsın anlamına gelmektedir. Meinst du das ernst? Meinst du das ernst? Ciddi misin? Ich habe dich nicht verstanden. Ich habe dich nicht verstanden. Seni anlamadım. Ich bin zufrieden. Ich bin zufrieden. Ich bin zufrieden. Mutluyum anlamına gelmektedir. Ich bin bereit. Ich bin bereit. Hazırım. Ich bin fleißig. Ich bin fleißig. Çalışkanım. Ich bin schön. Güzelim. Ich bin alt. Yaşlıyım. Ich bin faul. Faul tembel demektir. Tembelim. Ich bin krank. Ich bin krank. Hastayım. Ich brauche eine Pause. Die Pause, Pause yani mola vermek anlamına gelmektedir. Bir molaya ihtiyacım var. Ich rufe dich später an. Ich rufe dich später an. Seni sonra ararım. Anrufen ayrılabilen bir fiili. Buna biz trennbaren Verben deniyordu Almanca'da. Später da sonra anlamına gelir. Seni sonra ararım. Hören duymak demektir. Ich höre dich. Seni duyuyorum ve akuzatif almış. Burada dich seni demektir. Ich höre dich. Tschüss. Tschüss.
Tschüss. Hoşça kal. Ich bin allein. Ich bin allein. Yalnızım. Allein yalnız olmak anlamına gelir. Ich bin hässlich. Ich bin hässlich. Çirkinim. Hässlich çirkin anlamına gelmektedir. Ich bin glücklich. Ich bin glücklich. Mutluyum. Glücklich mutlu anlamına gelir. Ich mache nichts. Ich mache nichts. Hiçbir şey yapmıyorum. Ich bin in İstanbul. Ich bin in İstanbul. İstanbul'dayım. Burada ich bin schlecht demek ben kötüyüm, kötü biriyim anlamına gelir. Mir ist schlecht, kötü hissediyorum anlamına gelmektedir. Biri size sorduğu zaman wie geht es dir? Mir ist schlecht. Yani kötüyüm, kendimi kötü hissediyorum diye demiş oluyorsunuz. Burada lütfen bunu karıştırmayın. Çok fazla karıştırıldığını gördüğüm için özellikle burada vurgulamak istedim. Was macht er? Was macht er? O ne yapıyor? Machen fiilini er'e göre çekimlemiş olduk. Ich gebe dir eine Chance. Ich gebe dir eine Chance. Sana bir şans veriyorum. Mir ist langweilig. Mir ist langweilig. Sıkılıyorum. Langweilig sıkılmak, sıkıcı anlamına gelen bir sıfattır. Ich bin spazieren gegangen. Ich bin spazieren gegangen. Yürüyüşe gittim. Spazieren yürüyüş anlamına gelir. Gehen fiilinin burada Partizip var. Yani perfect halini kullandık. Gegangen şeklinde yazmış olduk. Mir ist kalt. Mir ist kalt. Burada su üşüyorum anlamına gelmektedir. Er sitzt auf einer Bank. Er sitzt auf einer Bank. O bankta oturuyor. Die Bank, bank demektir. O nerede oturuyor? Bankta. Wo sorusunun cevabı her zaman datif olduğu için die Bank einer Bank oldu. Burada die'nin belirsiz artikeli eine Bank'tır ama datif olduğu için einer Bank şeklinde olmuş oldu. Ich rufe meine Mutter an. Annemi arıyorum, ararım anlamına gelir. Anrufen ayrılabilen bir fiili, bunu öğrenmiştik. Wie bitte? Biri size bir şey söyledi, anlamadınız. Wie bitte dediğiniz zaman yani ben anlamadım, tekrar söyler misiniz anlamına geliyor. Affedersiniz anlamına gelmektedir. Wie bitte? Wie bitte? Telefonda anlamadınız diyelim karşınızdaki kişi. Wie bitte dediğiniz zaman o söylediği şeyi tekrardan söyler. Ich habe eine Frage. Ich habe eine Frage. Die Frage soru anlamına gelir. Burada benim bir sorum var. Haben sahip olmak ve var anlamına gelmekteydi.
Hast du morgen frei? Hast du morgen frei? Yarın boş musun anlamına gelir. Diyelim bir arkadaşınızla buluşacaksınız, ona Hast du morgen frei diye bir soru sorabilirsiniz. Entschuldigung, ich suche eine Apotheke. Affedersiniz, bir eczane arıyorum anlamına gelmektedir. Die Apotheke eczane demektir. Suchen aramak demektir. Ich'e göre çekimi ich suche'dir ve her zaman akuzatif alır. Ich bin im Wald. Der Wald orman demektir. Wo bist du? Neredesin? Ben ormandayım. Ich bin im Wald. Ich bin im Wald. Warum bist du in Deutschland? Warum bist du in Deutschland? Neden Almanya'dasın? Deutschland Almanya demektir. Kannst du mir bitte helfen? Kannst du bitte mir helfen? Bana yardım eder misin? Edebilir misin anlamına gelmektedir. Können fiili ebilmek, abilmek, yapabilmek anlamına gelmekteydi. Hast du Geschwister? Hast du Geschwister? Geschwister kardeş demektir. Burada kardeşin var mı diye soru soruyoruz. Cevap olarak da evet, benim bir erkek kardeşim ve bir kız kardeşim var diyeceğiz. Ja, ich habe einen Bruder. Evet, bir erkek kardeşim var. Und ve bir kız kardeşim, eine Schwester şeklinde. Ich helfe meine Mutter. Ich helfe meine Mutter. Anneme yardım ediyorum anlamına gelen bir cümle kullanmış olduk. Evet, bugün 50 tane cümle gördük ve cümle içerisinde bundan önce gördüğümüz gramatik kurallarının da kısa bir özetini aslında tekrarlamış olduk sizlerle. Sizlerden ricam, videolarımı beğeniyorsanız ve bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara yazıp beğenilerinizi eksik etmeyin. Bu sayede bana da bir motivasyon olmuş oluyor ve videolarımın beğenildiğini anlamış oluyorum. Eğer bir hatam, bir yanlışım olursa da videolarımı çok fazla kontrol ediyorum ama bunları da lütfen yorumlara yazın. Her zaman okuyorum ve dikkate de alıyorum. Yeni bir konuda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tekrar yapmayı ve lütfen Almanca konuşmayı eksik etmeyin. Konuşacak kimseniz yoksa bile ayna karşısında tek başınıza kendinizle konuşun. Bu sayede telaffuzunuz gelişmiş olur. Hem de konuşma olarak içinizdeki çekingenliğinizi atmış olursunuz. Çünkü biz Türklerde gerçekten çok büyük bir kesimde bu çekingenlik var. Çünkü yanlış söylersem karşımdaki ne düşünür? Bir utangaçlık var aslında. Bununla ilgili çok fazla mail alıyorum. Çok fazla bana dönüş yapanlar oluyor. Lütfen çekinmeyin. Herkes yanlış yapabilir. Herkes yanlış konuşabilir. Almanya'ya gelen, yabancı ülkeden gelen kişiler o kadar çok yanlış konuştukları kelimeler var ki ama İnanın çok seri bir şekilde aktarıyorlar. Hiç umurlarında değil. Ama biz Türklerde bu maalesef var. O da artık çok fazla mükemmelliyetçi olmaya çalışıyoruz. Sanırım o yüzden dediğim gibi konuşacak kimseniz yoksa aynaya bakın, kendinize konuşun. Ama bir şekilde bir şeyler konuşun. Sadece bu videoyu izleyip kalmayın lütfen. Belli yerlerde gerekiyorsa durdurun, size tekrar edin. Yazmak da sadece yetmiyor. Yani Almanca sadece gramatik de kesinlikle değil. Çünkü birçok kesimde görüyorum, birçok kursta sadece gramatik öğretiyorlar. Evet, gramatik çok önemli çünkü doğru telaffuz, doğru konuşmuş oluyorsunuz. Ama öğreniyorsunuz, konuşamadıktan sonra bir işe yaramıyor. İkisini beraber lütfen yürütmeye çalışın. Öğrenin, öğrendiklerinizi konuşun ve belli aralıklarla tekrar edin. Bu şekilde de aklınıza daha kalıcı olacaktır. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tschüss.